Düşük belli oluyor mu?
Yani işte biz alışmışız artık böyle.
Demirim çok düşük ama şey gibi.
Dünyanın her yerinden katılan hastalarımız var. Danimarka, Hollanda, Fransa, aklıma gelmeyen birçok ülkeden katılan Türk vatandaşlarımız var. Online eğitim olması dolayısıyla bu eğitimden faydalanıyorlar. Yurt içinde de birçok ilimizden, hemen hemen her ilimizden katılım mevcut. Bizim kendi ilimizde de perifer ilçelerde çalışan hanımlar özellikle yüz yüze katılamayıp çevrim içi katılmayı tercih edebiliyorlar. İşleri dolayısıyla katılamayanlar ve doğumla ilgili korkularını yenmek adına çok faydalı bir eğitim. Bu eğitimlere katılan gebelerimizin birçoğu normal doğum konusunda hem korkularını yenmiş oluyorlar hem de doğum başarı oranımız çok yüksek.
Bugün doğumu konuşacağız. Doğuma dair bilgilerimizi bir güncelleme yapacak. Evet var. Ceyda korkuyor. Seher, Emine, Şengül. Heyecan, mutluluk, mucize dediler.
Cumhurbaşkanımızın eşi Sayın Emine Erdoğan da doğal olan normal doğum temasıyla normal doğum eylem planı başlattı. Bu vesileyle gebe okullarımızda katılımlarımız da daha da artmış oldu.
Daha bilgili bir şekilde uyguladığı olay
Normal doğum sayısını arttırmak amacımız, gebelerimizin korkusunu yenmek.
ve doğuma dair başlangıç yapmak, yeni bir başlangıç, bebeğinin ellerini ve yüzünü
Sezaryen bir ameliyat çeşidi nihayetinde ve kendince riskleri var. Tabii ki normal doğumunda kendince riskleri var ama doğal olan normal doğum.
eşime hem aileme karşı ben bu sorumluluğu taşıyabilir miyim diyenler kadın doğum yapabilir diyoruz. Bir kadın bu kadar kalabalığın içinde
Çok doğum yapacak hastalarımızda özellikle ikinci, üçüncü, dördüncü sezaryenlerde geçirilmiş ameliyatlara bağlı karın içi yapışıklıklar, ona bağlı diğer organlarla ilgili yaralanmalar vesaire olabilmekte.
daha stres yaşayan gebelerimiz oluyor. Baş parmağınızı kapatıyorsunuz ve açmıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Doğum çantanı hazırla, refakatçini hazırla, evini hazırla. Düşük doğum ağırlıklı 2700-2900 arasında baş çevresi.
Normal doğumda korkmadan, tokofobi dediğimiz doğum korkusunu yenmiş, güzel mektuplar, mesajlar alıyoruz. Yurt dışından Almanya, Danimarka, Fransa gibi ülkelerden, bizim Fas'ta da mesela Türkçe öğrenmiş gebelerimiz var. Çok güzel dönüşler alıyor, dua ediyorlar, teşekkür ediyorlar.
Bu bebeğimiz düşük doğum ağırlıklı olduğu için doğdu. Nefes egzersizleri yaptığınızda kendiliğinden açılır arkadaşlar. Bir kısmını tutabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka kalır.
Aslında benim projemde normal doğum vardı. Normal doğum istemiştim ve Mahi ablanın normal doğum hakkında paylaşımlarını gördükçe bu eğitime katılmak istedim ve kendisine yazdım. O da ücretsiz olduğunu söylediğinde ayrıca bir şaşırdım. Ben ücret olduğunu sanıyordum. Böyle bu şekilde oldu. Faydalarını tabii ki gördüm. Çünkü istediğim gibi bir doğum gerçekleştirmiş oldum. Bu normal doğum hakkında aslında korkularım vardı. Ve bu yüzden de kendimi bu 9 ay boyunca sürekli bilgilendirmeye çalıştım. Bu açıdan da gerçekten faydasını gördüm açıkçası. Çünkü hem normal doğum hakkındaki faydalarını söylediler birçok kez. Bunun üzerine değindiler. Ondan sonra ağrı yönetimi hakkında mesela ilaç dışı ağrı yönetimi hakkında bilgiler edinmiş oldum. Bunun gibi bir sürü noktaya değinmiş oldular ve gerçekten faydalı olduğunu düşünüyorum. Hatta bebek bakımıyla ilgili bile bazı eğitimler söz konusu oldu. Emzirme ile ilgili birçok bilgiye sahip edinmiş oldum. Acil durum belirtileri hakkında hatta bilgiler de vardı mesela. Ne zaman doğuma gidilmeli, ne zaman kontraksiyonlar başlıyor. Bu gibi gerçekten dolu dolu geçen eğitim süreci oldu. Hatta şöyle bir şey de söyleyebilirim. Burada Fransa'da aldığım eğitimlere kıyasen daha böyle zengin, daha uzun süren, gerçekten neredeyse 2 saat, bazen 2,5 saat kadar süren bir eğitim söz konusuydu. Bence gerçekten güzel ve faydalıydı yani. Normal doğum hakkında aslında korkularım vardı. Ve bu yüzden de kendimi bu şunu diyebilirim, Kayseri Şehir Hastanesi Gebe Okulu sayesinde aslında normal doğum hakkındaki olan korkularımı yenmiş bulundum. Bu eğitimlere katılarak, çevrim içi olan bir eğitim. Ben yurt dışında olmama rağmen online bir şekilde katılıp bu eğitimden faydalanabilmiş oldum.
Yani şöyle, öncelikle rutin kontrollerimiz için gelmiştik. Hani aşağıda bizi arkadaşlar yönlendirdiler. O vesileyle buraya gelmiş olduk. Yani bilmediğimiz için ilk gebeliğimiz, hani ilk çocuğumuz olacağından dolayı verimli bir eğitim olacağını düşünüyoruz açıkçası.
Yeşil buradasın, kameran gözükmüyor. Evet, biz de edeceğiz.
Sizden de bir katılım.
Ne oluyor arkadaşlar?
Sağ olsun aşağıdaki hemşire arkadaşlar böyle bir organizasyon olduğunu bildirdi.
Genellikle kasıklar ağrıyor. Kasıklar ağrıyınca ne oluyor arkadaşlar?
Zaten gelir gelmez hocamız eğitimdeydi. Ortamı görünce ev rahatlığında bir şeylerin yürütüldüğünü gördük.
Yalancı doğum dalgası oluyor ve bu kasıklar gerçek değil.
Yani ortam gerçekten çok güzel. Daha henüz tecrübe etmedik, kaydımızı yaptırdık ama muhtemelen kafamızdaki tüm sorulara burada cevaplarımızı alacağız.
Ama ağrıyan yer sırt, karın ve bel ise arkadaşlar gerçek doğum dalgası ama kasıklarsa yalancı doğum dalgası.
Bu konu hakkında korkulacak ya da çekinecek bir şey olmadığını öğrenmiş olacağız. Yani böyle bir şeyin de devlet tarafından, Sağlık Bakanlığı tarafından yürütülüyor olması açıkçası gurur verici bir durum.
Dünyadaki doğan gerçek doğum dalgasını geçirmez arkadaşlar. Ama yalancı doğum dalgasıysa benim ağzım açıklıkları.
Böyle bir manzarayla karşılaşacağımızı beklemiyorduk. Açıkçası gurur duyduk yani.
Yalancı doğum
Aynen, güzel oldu.
Benim hoşuma gitti.
dalgasında.